Türkiye on dört Mayıs iki bin yirmi üçte bir tarihi seçimi daha yaşadı. Bu seçim sürecinden de galip çıkan isim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olurken, muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu da yenilgilerinin arasına bir yenisini ekledi. Çalkantılı süreçte Cumhurbaşkanlığını kazanmak için terör örgütü P K K'nın siyasi ayağı H D P ile işbirliği yapan Kılıçdaroğlu, kaybettiği seçmenini de Ümit Özdağ'la bir araya gelerek kazanmaya çalıştı. Zafer Partili Ümit Özdağ'la Kemal Kılıçdaroğlu gizli tutulan protokol kapsamında imzaları attı. Elindeki son kozu oynasa da kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Özdağ vaat ettiği maddelerse gündeme oturdu. Ümit Özdağ seçimden aylar sonra sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda gizli protokolü yayınladı. Protokole göre Kemal Kılıçdaroğlu'nun Özdağ'a üç bakanlık verdiği gözler önüne serildi. Bu bakanlıklarsa şu şekilde: İçişleri, Kültür ve Turizm ve Milli Eğitim Bakanlıkları. İşte protokolün maddeleri. İçişleri Bakanlığı ve iki bakanlık olmak üzere toplam üç bakanlık. Güvenlik, adalet ve ekonomi bürokrasisi öncelikli olmak üzere görüş birliği sağlanan bakan yardımcılıkları, müsteşarlıklar Zafer Partisi'ne tahsis edilecektir. Zafer Partisi'ne tahsis edilen makamlar ve bağlıları konusunda atamalarla da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la birlikte karar alınacaktır. Zafer Partisi'nce deruhte edilen bakanlıkların teşkilat yapıları, görevlendirme esasları on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden önce olduğu gibi değiştirilmeden devam ettirilecektir. Ümit Özdağ protokol süreciyle ilgili de bir dizi yazı paylaştı. Bu paylaşımda öne çıkanlardan biri ise şu cümleler oldu. Biz Ocak iki bin yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıkladığımız destek şartlarını tekrarladık, kabul ettiniz. Ancak bu şartların kabulü yeterli değildi. İttifak yaptığınız partiler ve onların birçok platformlardaki söylemleri, politik duruşları ve benzeri sebeplerle kaybettiğiniz ilk turda size oy vermeyen, endişe duyan veya sandığa gitmeyi düşünmeyen seçmenleri motive edecek, bu endişeleri giderecek, oy vermeye yöneltecek politikalar ve söylemler gerekiyordu. Özdağ, seçim sürecine damga vuran olaylardan, isimlerden biri olan İyi Parti lideri Meral Akşener'e de değindi. Bu ifadelerinde ise Özdağ ne yazık ki vurgusuyla şu cümleleri kullandı. Ne yazık ki muhalefet için en uygun sayılabilecek bir konjonktürde sonuç itibariyle size ilk turda seçim kaybettiren Altılı Masa üyesi İyi Parti dahil beş partiye kırk bir milletvekilliği, Cumhurbaşkanlığının kazanılması durumunda beş Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve bakanlıklar verileceği taahhütlerini unutmuş görünenler, seçimin kazanılması durumunda Zafer Partisi'ne üç bakanlık verilmesini ağır şekilde eleştirmişlerdir. Bu çok kısa sürede verdiğimiz destek ve çalışmalar sayesinde yaratılan yeni rüzgarla oylar artmış, küskün ve kızgın büyük bir seçmen grubu her şeye rağmen sandığa gitmiştir. Sonuç ortadadır. Bir diğer yandan Zafer Partisi'nin terörle mücadeleye yeni bir atılım getireceği düşüncesini ele alan Özdağ, bu projeden rahatsız olan H D P ile C H P'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel'in tutumunu değerlendirdi. Buna göre Özdağ, bu projeden H D P'nin rahatsız olduğunu dile getiren Özel'in bu açıklamalarını Türkiye'nin bir bölümü üzerinden Kürdistan kurmayı hedefleyenlerin elini öperek taçlandırmıştır vurgusuyla yorumladı.